Fescot kanalından hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle birlikte A M D ekran kartı olan kullanıcılar için ekran kartı nasıl yüklenir, nasıl güncellenir bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Hiç uzatmadan girelim. A M D Driver yazın arkadaşlar. Çıkıyor zaten. Buradan ilk baştakine tıklayın. Ben size bu sitenin adresini vereceğim zaten. Arkadaşlar ilk başta burada otomatik olarak sizin ekran kartınızın hangi marka olduğunu, hangi seride olduğunu otomatik olarak buluyor ve size hangisini yüklemeniz gerektiğini söyleyen bir program yapmışlar arkadaşlar. Bu programda indirin, eğer bulmuyorsa ben size zaten manuelinde göstereceğim şimdi. Eğer bulmuyorsa dediğim gibi manuelden şimdi yapacağız. Buradan Notebook Graphics seçin arkadaşlar. ikiye gelelim. Hangi seride olduğu. Şimdi burayı nasıl bulacağız? Ben burayı araştırdım bayağı bir. Sonunda buldum. Buradan bilgisayarın özelliklerini girin. Aygıt yöneticisi. Görüntü bağdaştırıcıları. Burada hangi ekran kartınızın olduğu yazar arkadaşlar. Ben, bizim işimiz A M D ile. Benim Intel'de var ama yüklü zaten. Onu da gösteririz videonun sonunda ek olarak. A M D Radeon H D yedi bin altı yüz M serisi. Buradan seçin arkadaşlar. H D seri yedi bin altı yüz M. Evet. Burada hangisi olduğunu bilgisayarınız Windows yedi sistem türü altmış dört bit. Buradan bakarsınız. Bulursunuz arkadaşlar. Display. Burada en aşağıya inin arkadaşlar. Beta'yı indirmeyin. En üst, üsttekini indirin arkadaşlar. Buradan yükleyin. Yüklemede zaten bir zorluk yok. İleri ileri deyin arkadaşlar hepsine. Neyse, burayla işimiz kalmadı. Yüklendikten sonra iki tane şey gelecek. Bir Gaming Evaluate, bir de A M D Catalyst Control Center. Şu. Bu zaten açılır, şurada gelir bilgisayarın sağ alt kısmında. Burada size şöyle gelir arkadaşlar. Böyle gözükür size. Bunu daha kolay kullanmanız için tercihlerden standart görünümü alın. Burada teker teker hepsini yapacağız şimdi.
İlk önce masaüstü ve ekranlarla işimiz yok. Güce geleceğiz direkt. Power Play'e tıklayın. Burada ikisine de sizde pil ömrünü en üst düzeye getirse bunu performansı en üst düzeye getir deyin ve uygulayın arkadaşlar. Eğer pilinizin çabuk bitmesini istemiyorsanız burada pil ömrünü en üst düzeye getir diyebilirsiniz pile. Buradan çıkalım arkadaşlar. Geçişli grafikler. Buradan hepsini bu performansı en iyi duruma getirdir. Bunu per-, performansı en üst düzeye getire getirin. Oyunlarda daha iyi performans almak için. Geçişli grafikler, uygulama ayarları. Şimdi burada hangi uygulamanın güç tasarrufu yapacağını, hangi uygulamanın yüksek performansla çalışacağını kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada neye bakalım? League of Legends oyun. Bu sizde güç tasarrufundadır. Genelde böyle oluyor. Bunu yüksek performansa getirin. Daha iyi F P S almanızı sağlar oyunlarda. Daha iyi çalışmasını sağlar. Mesela burada Bandicam atanmamış diyor. Bunu yüksek performansa alalım. Benim kullandığım bir şey çünkü. Uygula deyin. Çıkın buradan. Geçişli grafikler, uygulama monitörü. Ha. Bir de burası var. Şimdi görüntülemeyi başlat derseniz burada arka planda çalışan uygulamaların hangi yüksek performansta mı yoksa güç tasarrufunda mı kullandığını gösterir size arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz. Mesela ilk önce oyunu açarsınız. Görüntülemeyi başlat diyeyim buradan oyunu açtığınızda. Yüksek performansla mı düşük performansla mı? Buradan bakın. Sonra geçişli grafikler uygulama ayarlarına girin. Buradan yüksek performansı alın uygulamalardan. Video ile işimiz yok. İsterseniz bakabilirsiniz siz. Oyun performansı, standart üç D ayarları, girin buna. Bunu isterse bu sizde dengeli olarak gelir. Bunu siz yüksek, yüksek performansa çekin arkadaşlar. Eğer optimum performans var bir de. Buna çekerseniz daha fazla F P S alırsınız ama görüntü kaliteniz yani iğrenç olur. Hiç buna almayın. Direkt siz yüksek performans en idealidir. Yüksek performans alın, daha fazla F P S alırsınız. Görüntü kalitesine girin. Örtüşme önleme ile işimiz yok. Örtüşme önleme yöntemine girin. Burada bu sizde uyumlu çoklu örnekleme olarak olabilir. Bunu çoklu örneklemeye alın, yani performansa getirin. En sola doğru çekin.
Burada başka anlatacağım bir şey yok. Buradan bunu kapatabiliriz artık. Bir de diğer programa geleyim. Bu da sizin sürücünüzü ne zaman güncelleyeceğinizi, sürücüye yeni bir güncelleme gelmiş mi onu gösterir. Veya oyununuzun optimize olduğunu mu olmadığını mı, yani oyununuzu sizin için en yüksek performans alacak şekilde optimize eder. Ben buna inanmıyorum çünkü olmuyor. Benim en şey kaliteye getiriyor optimize ederken. Ben bunu performansa çekiyorum. Optimize et diyorum. Olmuyor. Niye olmuyor? Yani siz bunu optimize etmeyin arkadaşlar. Optimize ederseniz bütün sizin kalitenizi en yükseğe getirir. Ondan dolayı bunu performansa alın siz. Buradan teker teker ayarlayın. Performans. Performansı getirdiğiniz zaman daha fazla F P S alırsınız. Hem de görüntü kalitenizi düşer, düşük yapar yani. Bir de burada Play T V var arkadaşlar. Bu da sizin oyunlarınızı arka planda kaydeder. Tuş vuruşuna kadar, sesinize kadar her şeyi arka planda kaydeder arkadaşlar. Bunu da açalım. Göstereyim, kısaca bahsedeyim. Buradan kayıt olup giriş yaptıktan sonra buraya sizin oyun, oyununuz gelir arkadaşlar. Oynadığınız oyununuz. Burada diğer yayıncılar var. Mesela buradan yayın da yapabiliyorsunuz ama yani genelde kayıt için kullanılıyor bu. Burada boş yeriniz gösterilir. on gigabayt iki nokta iki saat diyor. Boş alan. Buradan alın, yükleyin, masa üstüne atın. Sonra burayı silebilirsiniz. Yani kullanım için, daha rahat kullanım için. Her neyse. Bir de Intel'den bahsedeyim arkadaşlar. Grafik özelliklerini gelin, Intel kartınız varsa. Buradan üç B'ye girin. üç B'yi başarıma alın her zaman. Sonra burada başka anlatabileceğim ne var? Bir de güç var. Gücü de maksimum başarıma alın. Bu sayede bayağı bir oyunlarda F P S, F P S'iniz yükselir arkadaşlar. Ben yani bir elli, altmış, yetmiş F P S alıyordum bunları yapmadan önce. yüz elli F P S'e kadar çıktı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın.